Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion NewHero yeni formalarla birkaç oyuncu değişikliğiyle iki rakip kapışacak tabii ki de Haki Reisler. Evet, yeni formamız hayırlı olsun bu arada. Zaten diğer formayı biliyorsunuz. King Haki'nin takımı King the Power, yani aslanların çift kılıç tuttuğu takım vs Red Bot Black, kırmızı ve siyah buluştuğu Haki abinin takımı, ejderhaların takımı mor takım rengiyle formasıyla, onu da çok güzel yaptık. İki takımın da takım formaları çok güzel oldu arkadaşlar. Rakipler zaten milli takım vs milli takıma karşı. A milli vs A milliye. Hadi bakayım. O zaman başlasın. Baksana abi formanın güzelliğine bak. Hop. Hop. Oo. Oha. Ben de top bende sandım ha. Hop. Pepe. Hadi Raymo'yu. Hop. Allah. Ova. Jin affetmedi. Shingaoi. Oi. Aoi. Hop hop hareketlere bak. Geliyor. Espadas. Victorino. Oha. İyi. Hop. Aoi. Yapma be Aoi. <coughs> Ova. Abi. Topu alacağım diye bastık. Güç gitti ya. Oh. Of, uçak gibi geliyor var ya. Yapma be. Bunnak. Allah. Lan ne yaptık? Cry for takın.
Oy! Oy! Hop! Klas hareketler. Espadas. Vay be. Adam kalenin hakkını veriyor arkadaşlar. Lan. Carlos Kun. Ah be. Ulan panter gibi atladı var ya Espadas. Espadas, Espadas. Haki Reis. Haki Reis. Haki Reis neler yapıyorsun Haki Reis? Haki Reis. Of. Çaktı omzu tutturdu. Oha. Victor'una bak ne kadar hızlı koşuyor. Abi yetişemiyor. Oha. Abi oradan da yetişemezsin dedim ya. Alamadık topu, iyi mi? Vay Pepe'ye bak. Pepe. Vallahi tuttu. Abi bunun canı da gitmiyor ha <laughs> Espadas'ın. Vallahi. Oo, Haki Reis. Haki Reis var ya. Lan geçse. Lan geçecek diye bakıyorum ya. Oha. Tutar ya Müller. Yok öyle. Canı bile gitmedi. Aha. Oba Pepe. Pepe vuruş. Hadi be. Çarpıp gol girer mi dedim de olmadı. Oha. O nasıl bir pas lan?
Geçmedi be. Güzel güzel güzel. Devam hiç. Yapma be. Oha.
素早く横にかわす。
Hop.
攻守交代だ。
Hadi be. Abi şu bunnak var ya bizi. Of. İyi bir çalım attı ha.
ここからチャンスを作れるか。
Ovarian. Hadi be.
カルス君、パスを出します。
Oha, durduğu halde alamadık ya. Böyle bir şey var mı?
ここからチャンスを作れるか。チャンスが決まった。
ナイスプレー。
三杉君、ここは勝負を避けた。日野君、ここはパスに切り替えた。これは南米式の突破か。ペペ君、
Hadi be. Pepe'nin şutu da çok yakına gelmemiz gerekiyor ya. Bu çok kötü bir şey ya.
これは容赦のない突破だ。
Oha. Aa, bukta kaldı.
スライディングで止めた。
Adam uçuyor ya Superman gibi.
ここでパスカット。これは意表をつくドリブル。
Vur geçsin. Oo, vay. Güzel. Abi çok zorlu maç geçiyor. Gerçekten çok zorlu. Keyifli.
後半戦開始です。
Güzel. Gerçekten güzel.
体ごとぶつかっていった。ドリブルでボールを運ぶ。
Hadi be. Onu da çalımlasaydık.
葵君、横にかわして突破。ジャン君、ボールを奪うことができません。
Yapma be. Abi iki tane milli takım olunca böyle oluyor demek ki.
三杉君、体を反転させ
これは予想外だ。
Bir slice shoot.
をかけてきた。
Oba! Bak ben bunu beklemiyordum ya. Ben bunu beklemiyordum.
ゴールを決めました。
ハンデがあろうと僕は戦うぞ。
Efsaneydi. Gerçekten ben bunu beklemiyordum yani. Misugi'nin arkadaşlar ne kadar güçlü olduğunu buradan görebiliyorsunuz yani. Daha nereden geriye almış ya.
油断は禁物だぞ。
ロングボールを送る。ここはパスを出した。
Cidden. Misugi'nin bu kadar.
スライディングで止めた。三杉君、
Abi baksana.
体を反転させかわした。飛行士の華麗な技だ。
Hadi be. Ulan Misugi.
Haki. Haki. Hop. Hop. Pepe. Şöyle güçlü şutsuz gol atmaya çalışacağım. Şöyle. Hadi be. Öğrenmiştim taktiği. Çok iyi oldu. Lan hep direkt benim var ya. Her maçım direkt arkadaşlar. Ben bu kadar şanssızım yani. Her maç direkt olur mu arkadaş ya?
レビン君、ボールを奪うことができません。
Yürü abi.
葵君、ここからチャンスを作れるか。
Şöyle. Ah be. Dedim şöyle klas biraz daha vur, basılı tutsaydım. Biraz daha sert vursaydım.
このパスは通らない。相手の裏をかいた。
Buradan. Vay be. Espadas ya. Nefret ediyorum kaybetmekten. Abi o özelliklerini açtım, olay bitiyor zaten. Bir daha. Uzaklardan bir gol olsa. Misugi attı ama. Misugi attı, helal olsun Misugi'ye. Tebrik ediyoruz var ya Misugi. Oha. Abi. Şimdi. Şimdi. Ah be. Ulan var ya. Atacaktım bu sefer ya. Güçlü şutsuz.
激しいタックル。ブンナーク君、ボールを狙うも届かない。葵君、ゴール前に持ち込んだ。
Hadi be. Köşeye vurayım dedim ama olmadı. Ay çok kıvraksın ha.
大きく蹴り出した。オアイラン君、ワンタッチで送る。
Ya. Yapma ya, yapma ya. Misugi. Oba vuruş. Ah. Gücü bitti Misugi'nin ya.
パントキック、どこまで運べるか。頭でつなぐ。パスを回す。
Oo. Kars'tan beklenmedik hareket. Raimaino. Raimaino. Dragon Style. Bunun iki yıldızlısını şey yapsaydık kesinlikle gol olabilirdi ha. Çok güçlü çünkü. Sonic Shoot. Vay be. Şutlar peş peşe geliyor. Espadas artık yoruldu.
パントキックで大きく蹴り出した。オアイラン君、ダイレクトでパス。これは南米式の突破か。
Hadi lan. Ah be. Biraz böyle geriden şutu vursaydım çok iyi olacaktı ya.
パントキックで大きく 蹴り出した。misugi君、左へパス。
Aha bize gelmedi. Ben bizde sanıyorum ha. Bak yetişemiyor, görüyor musun bak. Ona rağmen yetişemiyor abi Diaz'a.
チャージが決まった。パスを回す。体ごとぶつかっていった。ビクトリーノ君、素早く ヘッドにかわす。
Vursun lan. Hadi vur. Vur.
葵君、ボールを奪った。
Vur.
レビン君、ここで止めた。
Vur.
さあ、ゴール前です。レビン君、
Güçlü vuruş yap dedim ya.
パントキック、どこまで運べるか。あと見事にかわした。チャージが決まった。
Oho.
パスを回す。ビクトリーノ君、センターラインを越えて攻め込む。上から抜いた。
Aoi. Ya şu binnak var ya bizi bitiriyor abi ya. Bunnak olayı bitiriyor abi. Vur. Vur.
ボールを奪った。
Hop.
misugi君、体を
大丈夫。
Hop.
貴公子の華麗な技だ。
Hop.
ライアン君、スライディングでカッ
Aha. Lan çalımladım sandım ha.
体とぶつかっていった。misugi君、ここはパスを出した。スライディングで止めた。
Of. Dur bakayım vursunlar, ne vuracaklar. Vurun hadi. Vur. Vur.
センターラインを越えて攻め込む。
Vur.
ドラゴンショット。
Vur. Ne oldu?
シュートを止めたのか、ミューラー君。
Haha. Ne oldu?
キック、どこまで運べるか。翔君、このボールをコントロール。ペペ君、ここは抜かせません。
Pepe harikası Pepe.
ペペ君、
Bunlar da geçti, çok iyisi Pepe. Jin de geçtin. Oh be. Ulan tam böyle var ya. Carlos.
カルロス君、
Hop Pepe.
強烈なダイビングヒット。鮮やかに
Abi çok klas oynamadık mı ya? Çok klastı ya. Ama nedir bu benim direklerden çektiğimiz nedir ya? Neyse maç bitti galiba.
ディアス君、パスを出します。ペペ君、抜かせません。
Pepe. Pepe'nin çalımları harika. Pepe gerçekten güzel çalım atıyor.
体ごとぶつかっていった。
Misugi.
misugi君、体を反転させかわした。飛行機の華麗。
Hadi be.
ホームチーム勝ちました。
Efsaneydi arkadaşlar. Gerçekten efsaneydi. Keyif aldım be abi. Uzun zamandır oynamıyordum zaten. Güzeldi. Bayağı bir şut çekmişiz zaten. Şuna baksana. Hareket tamamlamaya bak. Tamamlanmış hareketler 121 yani. 17 tane şut güzel.
Misugi beni şaşırttı. Misugi'nin uzaktan etkili zaten şutları. Kaleci bakamıyor, böyle bir farsörle gidiyor. Gayet keyifli maçtı. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Videonun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.